Arkadaşlar baştan iki su bardağı böyle kupa yani pirincimi sıcak suyla, yani ılık suyla, çok kaynar olmayacak, ılık suyla bir tatlı kaşığı da tuz attım, ıslattım. Bu on beş dakikadır duruyor. Böyle bu vaziyette. Ama siz bir bardaktan yapın, bir çay bardaktan yapın. Ölçüler şimdi vereceğim, ona göre ayarlarsınız. Bu kadar da sıvı yağ. Bir buçuk kaşık diyeyim, şey attım, arpacık attım. O kavrulurken ben pirinçlerimi yıkayacağım. Şimdi bu kavrulsun. Bire bir buçuk konur sıcak suyla. Yani bir bardaktan yapıyorsanız bir buçuk bardak su koyacağız içine. Yağı da kendiniz göz kararı. Mesela bunun şu kaşık büyüklüğündeki bir sıvı yağla arpacığı kavurabilirsiniz. Sonra tereyağı atacağım. Şimdi bu kısımda tereyağını atarsak tereyağı yanıyor ve pilavımız esmer oluyor. Pilavımızın beyaz olması için tereyağını daha sonra ilave ediyorum. Bakın arkadaşlar, ayçiçek yağından, sıvı yağından daha güzel kavruluyor. Kızartmalar falan e, zeytinyağından olmaz. Şey yapıyorum. Zeytinyağından kenara çekin. Sıvı yağ koyuyorum. Arpacık tadını şey yapmıyor. Şimdi pilavımı hemen koyup çevirip kapatacağım. Çünkü pişirmek istemiyorum. İki buçuk kaşık da sonra bir şekilde dolduruyorum. Bir şekilde yaparım bunu. Daha da biraz.
Şimdi pirinçlerimiz güzel kavruldu. üç dakika kadar kavurdum. iki bardak pirinci, üç bardak su. Daha sonra tuzuna bakın. Çünkü tuzsuz oldu mu pilav güzel olmaz. üç bardak suyumuzu da koyduk. Şimdi tuzuna bakıp ağzını kapatacağım. Arkadaşlar tuzu az. Onun için bir tatlı kaşığı daha tuz atıyorum. Ve ağzını kapatıyorum. Altını kısıyorum. Yavaş yavaş pişmeye bırakıyorum. Pilavımız oldu. Bakın arkadaşlar. Şu anda altını söndürüyorum. Tane tane oldu. Bakın. Şimdi bir on dakika dinlenmeye bırakacağım. Buradan alacağım sıcak yerden. Pilavımız bir on dakika dinlenecek. Tamamdır. Şimdi pilavımızı karıştıralım arkadaşlar. Bak nasıl terlemiş. Bakın. Gördünüz mü? Dökülüyor, dökülüyor. Tane tane. Hangi pirinçle yaparsanız yapın bu ölçü, bu kıvam. Markası önemli değil. Hangi pirinçle yaparsanız yapın bu ölçüsünde, bu kıvamda yaparsanız pilavınız tane tane olur. Allah'a emanet olsun, afiyet olun, Allah'a emanet olun.